Günaydın arkadaşlar, hayırlı cumalar diliyorum. Bitcoin gördüğünüz gibi dün sabah saatlerinde gayet güzel bir yerdeyken akşam saatlerinde Amerikan borsaları aşağı doğru düşünce Bitcoin de ona bir paralel hareketle otuz beş binli rakamları gördü. Ve en son olarak artık arkadaşlar bu hareket için en dibi gördüm dedi ve yukarı doğru dönmeye başladı. Ancak tabii ki hayal ve umut noktasından oldukça uzaktayız. Şu anda otuz altı bin dört yüz elli otuz altı bin beş yüz seviyesinde ve dün soran arkadaşlar da otuz sekiz bin beş yüzün stop loss olarak kullanılacağını söylemiş. Artık şu anda birazcık beklememiz lazım yeniden pozisyon açmak için. Neden? Çünkü arkadaşlar hep söylediğim konu teknik analizin esası budur. Tepeler hala daha aşağıda oluşuyor ve arkadaşlar diplerde daha aşağı. Bu da düşüş trendi demek. Biz düşüş trendini burada bitirdi dedik ve yatay harekete geçti dedik. Şuradaki düşüş trendini burada bitirdi. Şu bölgede yatay hareket ediyor dedik. Ama şimdi yatay hareket bandının desteğini aşağı doğru kırdı. Bu yeniden bir düşüş trendinin başlaması olayıdır. Göstergelere bakmaya hiç gerek yok. Bakın arkadaşlar, şu kadar büyük bir mumdan sonra göstergeler kolay kolay toparlayamazlar. Bakın göstergeler, R S I'ler olumsuz konum düşük değerlerde kendi desteklerinin altına sarkmış durumdalar. Stokastik slow aşırı satım bölgesinde kafasını kısa vade düzeltme için yukarı doğru kaldırıyor. Sadece bu kaldırma düzeltmeden ibarettir. Ve dün baktığımızda her iki M A C D'de de gayet güzel sinyaller vardı. Bugün M A C D'lerin her ikisinde de onaylı sat alma sinyalleri söz konusu. Dolayısıyla bundan sonra yukarıya doğru hareketler düzeltme olacaktır. Ta ki kırk binin üzerine çıkana kadar. Ethereum'a bakalım. Ethereum'un da malum düşüş trendi dört bin sekiz yüzün üzerinden başlamıştı ve iki bin dört yüz altına kadar gelmişti. Yatay hareket bandı iki bin dört yüz üç bin iki yüz elli idi. Burada da Bitcoin'in yatay hareket bandının dışına çıktığı gibi bir hareketi gördük. Fakat bu sefer gevşerken Ethereum Bitcoin'den çok daha güçlü durumda. Her ne kadar yatay hareket bandının desteğinin altına sarktıysa da iki bin sekiz yüz elli desteğini kastediyorum arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman, hatta günlük grafiğe dönelim. Uzun vade yükseliş kanal desteğinde tutunmuş durumda. Yatay hareket bandının desteğinden de uzakta ve uzun vade şu yeşil renkli yükseliş kanal desteğinde tutunmuş durumda.
Buradan yukarıya doğru dönerse bu uzun vadeli yükseliş kanal desteğinin altına stop koymak şartıyla Ethereum'da alım düşünülebilir. Riskli bir işlemdir. Mutlaka gözümüzün Bitcoin'de olması lazım arkadaşlar. Bitcoin eğer yeniden aşağı doğru gitmeye başlarsa Ethereum'un da bu destekte tutunamayacağı ve iki bin dört yüz yatay desteğine doğru gideceği kaçınılmaz. Ve R S I'lara baktığımız zaman Ethereum'da arkadaşlar düşük değerlerde olumsuz konumda gevşiyorlar. Daha aşağıda tepeler dipler yapıyorlar. Stokastik slow dip yapmış, aşırı satım bölgesine girmiş, oradan tekrar çıkmış. Şu anda bölgenin üzerinde henüz güçlenme yok. Güçlenme demek ellinin üstüne doğru bir hareket demektir. Ve Ethereum'un günlük grafikte M A C D arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi M A C D A S'ta bir zayıf al sinyali var. Henüz onayı yok. M A C D hala sat alma konumunda. Onaylı sat alma konumunda. Dolayısıyla günlük grafikte Ethereum hala arkadaşlar iki bin dört yüz üç bin iki yüz elli bandında hareket ediyor. Ve bu kısa vadeli hareket Ethereum'un yatay hareket bandı iki bin dört yüz üç bin iki yüz elli. Bu orta vadeli yatay hareket bandı arkadaşlar. Eğer üç bin iki yüz elliyi kırarsa hedefi beş bin dört yüz olacak. Orta vade yükseliş trendine girdiğinde. Oraya giderken de dört bin yüz dört bin sekiz yüz ara direnç seviyeleri. Evet arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi cumalar, hoşça kalın.